Sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın efendim. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler dileriz, güneşli günler. Motor. Dünden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri.
Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha geriye. Geri, geriye gidelim arkadaşlar. Gelmiyorum abi. Gel abi. Biraz hızlı.
Ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Mustafa Mert Başkan'ı kutluyorum.
Ben huzurunuzda Mert'i, Mustafa Mert'i tebrik etmek istiyorum. Yıllardır yapılmayan ve aslında çok zor bir belediye teslim alan başkan kısa sürede hem pahalı hem çok önemli yatırımlar yaptı. Biz kısa sürede elimizden gelen yardımları yaptık. Kardeşimi yürekten tebrik ediyorum. Şimdi belediye başkanları asfalt benti açar, güneş enerji santrali de kurar. Başka işler de yapar. Türkiye kreşlerle bizle tanıştı. Bu kadar başarılı olacağımızı aslında zannetmiyorlardı. Ya siz, biz, biz sizle gurur duyuyoruz. İnsanların gönlüne giren yolu yapmak zordur. İşte bizim kardeşimiz sizlerin gönlüne gidecek yolu yapmış. Helal olsun sana. Ben hep söylerler bana. Ya başkan sen Gençlik Kolları Başkanlığı yaptın, il başkanlığı yaptın, genel müdürlük yaptın, bir sürü koltukta oturdun, Büyükşehir Belediye Başkanısın. En onur duyduğun koltuk hangisidir derler. Ben de derim ki milletin gönlündeki koltuk var ya, o en büyük koltuk işte. O en büyük koltuk. Onu başarmak kolay değil. Ama bütün belediye başkanlarımız bunu başardı. Bütün Türkiye'de çok başarılı işler yapıyorlar. Onun için defalarca seçim kazanıyorlar.
Evet değerli misafirlerimiz.
Genç çalışkan başkan Mustafa Mert Olcar, Kadirli inandı, yeşerdi umutlar.
Başkanım, başkanım biraz çiçek alabilir miyim? Başkanım bu taraftan. Başkanım soldan.